Merhabalar, Tuncay Sevindik ben. Samsun'da Atakum'da Büyük Kolpınar Mahallesi'nde portföyüme yine harika bir daire ekledim. Yekpare deniz manzarasına sahip gerçekten muhteşem 3+1 daire burası. 150 metrekare lazer metreyle buranın net metrekaresini ölçtük. Önünün kapanma şansı yok. Birazdan drone destekli görüntüler eşliğinde dairemizin tanıtımına geçeceğiz. Tam bir aile apartmanı burası. Her katta daire var. Birinci katta ama kotla gerçekten inanılmaz güzel bir deniz manzarasına sahip olacaksınız bu dairede. Birazdan tanıtımımıza geçeceğim ama sizlerden bir ricam var. Videolarımızın izlenme oranı çok güzel fakat kanala abone olma oranımız o kadar olumlu değil. Lütfen bize destek olmak için, videoların devamı için, bu tanıtımların sizlere ulaşması için kanalımıza abone olmayı, videolara yorumlarınızla destek olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri daha fazla bekletmiyorum. Hemen tanıtımımıza geçiyoruz. Görüşmek dileğiyle. Evet, ne demiştik? Her katta tek dairemiz var. Dairemize girdik. Hemen girişimizde şöyle geniş bir koridorumuz karşılıyor bizi. Vestiyerinizi vesaireyi koyabilecek çok geniş alanlarınız burada mevcut. Giriş kapımızın hemen sağ tarafında dikdörtgen yaklaşık 32 metrekare ebatlarında oldukça geniş güzel bir salonumuz var. Burası bahsettiğim gibi harika deniz manzarasına sahip bir daire. Samsun'da gördüğüm en güzel deniz manzaralarından bir tanesine sahip bir daire. Karayollarından başlıyor. Şu ileride 19 Mayıs Üniversitesi Hastaneye, Körfez'e kadar devam eden, belki videoda çok net belli olmuyordur ama çıplak gözle çok güzel görünebiliyor bir manzarası olan daire burası. Yaklaşık 7-8 yaşında, kat mülkiyetli, 3+1 150 metrekare net kullanım alanı var. Oldukça geniş, ferah bir balkonu var. Çok sessiz, sakin bir muhit. Dairenin manzarasının kapanma şansı yok. Çünkü şurada aşağıda gördüğünüz gibi burada bir çocuk parkı var. Ve onun aşağısı da zaten oraya inşaatlar yapılsa dahi sizin manzaranızı kapatma şansı yok. Kottan ötürü. Hemen şu sağ taraf geniş alan golf kulübü. Ön taraf sahil Deniz Evleri Mahallesi. Biz Samsun'da Atakum'da Büyük Kolpınar Mahallesi'ndeyiz. Aşağı tarafımız Yeşildere Mahallesi'dir. Şöyle sizlere balkonumuzu da bir net bir şekilde göstermek istiyorum. Böyle arkaya doğru devam eden bir balkon. Burada bir kombimiz de var aynı zamanda.
Binada asansör yok ama bir kat merdiven çıkıyorsunuz daireye ulaşabilmek için. Bu anlamda asansörün olmaması, tabii olsa daha iyi olur ama hani olmaması da çok büyük bir problem teşkil etmiyor. Daire yaşına göre çok güzel kullanılmış. Kapılar vesaire, park, yani bir masraf yok. Sadece bir boya badana yapılıp daireye rahatlıkla yerleşilebilir. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şu mutfağımızı da bir görelim. Bir aile apartmanı burası. Her katta tek dairemiz var. 150 metrekare net. Burayı şu an 2.700.000 liradan ilana çıkardık. 17 Ağustos itibariyle. Sessiz, sakin, gerçekten keyifli, ailelerin yaşadığı bir bölge burası. Hemen koridorumuza geçtik. L'yi döndüğümüz andan itibaren bir alaturka tuvaletimiz var burada. Bir yine lavabo giriş alanımız var. Ve burada da ana banyo tuvalet alanımız var. Buraya bir duşakabin yaptırmanız gerekecek. Devam ediyoruz ikinci odamızda. Odalar oldukça geniş, ferah. Yani şu anda bu genişlikte, bu ferahlıkta odaları bulmak gerçekten çok mümkün değil. Tramvay yoluna yine yakın bir lokasyondayız. Yani buradan en fazla nasıl söyleyeyim size, maksimum 5 dakika yürüme mesafesiyle tramvay durağına ulaşabilirsiniz. Şöyle hemen binamızın ön tarafında da bir otopark alanımız da var. Ben aracımı mesela buraya koydum. Gayet de rahat bir bölge. Şöyle ikinci balkonumuzu da göstereyim. Burası da deniz manzaralı, keyifli bir yer. Evet, devam ediyoruz. Yatak odamızda. Yatak odasında ebeveyn banyomuz da var. Oldukça geniş bir yatak odası. Burası da dikdörtgen. Yine nereden baksak 6'ya 4, yani 24 metrekare sizlere net bir kullanım alanı sağlayan bir yatak odası burası. Yine ebeveyn banyomuz da oldukça geniş. Yani fayanslar falan da eski durmuyor. Güzel kaliteli malzeme kullanılmış. Döneminin iyi malzemesi. Ama bir duşakabin, yani bu dairede iki tane duşakabin masrafınız var. Şöyle sizlere bir kez daha yatak odasının genişliğini göstermek istiyorum. Şöyle ikinci odamızda bir gösterelim. Koridorumuzun bir tersten çekimini de yapalım, gösterelim sizlere.
Şöyle bir tur daha dönelim daireyi. Birinci odamız. Salonumuzu bir kez daha dönelim. Yani inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli bir deniz manzarasına sahip bu daire. Bu videoyu eğer yurt dışından izliyorsanız uzun süredir Samsun'dan uzak olduğunuzu varsayarak söylüyorum. Hemen şu aşağı tarafta 3 tane yüksek blok var. Onun önü tramvay yoludur. Yani maksimum buraya 200 metre uzaklıktadır. Yani 200 yoktur hatta. Drone görüntüleriyle daha net göstereceğim tramvay yolunu size. Ana yola maksimum 400-450 metre, tramvay yoluna da 200-250 metre uzaklıktayız. Şöyle önümüzün kapanmayacağını daha önce size bahsetmiştim. Çünkü bir çocuk parkı var burada. Golf kulübünün hizasındayız. İnanılmaz güzel, keyifli bir deniz manzarasına sahip dairemiz. Daire 3 cepheye hakim. Kuzey, güney ve batı cepheye. Hiçbir masraf yok. Ben herhangi bir masraf bu dairede göremedim. 2 tane duşakabin yaptıracaksınız. O masraf sayılmaz. Bir de boya badana. İstiyorsanız ilerleyen dönemlerde bir de buraya cam balkon yaptırırsınız. Ve konu kapanmış olur. Evet, belki bizi İstanbul'dan, Ankara'dan izleyen Samsunlu izleyicilerimiz, hemşerilerimiz vardır. Orada daireler tabii 2+1'ler, 3+1'ler, yeniler 8-10 milyon civarında. Biz burada inanılmaz güzel deniz manzaralı 2 milyona, 3 milyona böyle daireler satıyoruz. Bence artık İstanbul'un çok da yaşanılabilir bir hali kalmadı. Bir an önce dönün memleketinize tavsiyesinde bulunmak istiyorum sizlere tabii ki iş güç imkanları doğrultusunda. Evet, yavaş yavaş artık videomuzun kapanışına doğru geçelim. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dairemizin özelliklerini drone görüntüleri eşliğinde mümkün olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. 3+1 harika deniz manzarasına sahip, her katta tek dairenin bulunduğu bir apartmanda, bir aile apartmanında bir daire burası. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. Tuncay Sevindik ben. Samsun'da, Atakum'da konut ağırlıklı çalışıyorum. Uzmanlığımız konut. Atakum'da dairelerinizi en kısa sürede en iyi fiyata satmak istiyorsanız lütfen beni arayın. Aşağılarda bir yerde telefon numaram var. Görüşmek dileğiyle, çok iyi bakın kendinize. Sağ olun.